Günün sorusu
Arkadaşlar bu videoda net ayrımcılığı göreceğiz. Sevgilin seni bir erkekle mi bir kadınla mı aldatsa daha çok zoruna gider. Hani kimse aldatılmalığından dolayı zoruna gideceği noktaya odaklanmayacak. Tahmin edebiliyorum ne gibi cevapların geleceğini.
şu: sevgilin seni bir erkekle mi yoksa bir kadınla mı aldatsa daha çok zoruna gider?
Bir kadına tabii ki de.
Bir erkekle aldatsa daha çok zoruma gider.
Ya bir kadını hem cinsini aldı.
Günün sorusu şu: sevgilin seni bir erkekle mi yoksa bir kadınla mı aldatsa daha çok zoruna gider?
Bir kadına tabii ki de.
Bir erkekle aldatsa daha çok zoruma gider.
Ya bir kadını hem cinsini aldatıyor seni, ne kadar kötü bir şey. Yo, olabilir
<laughs> Nasıl bir cevap bu ya? <laughs> Bir erkek de aldatırsa daha çok zoruma gider erkek. O da diyor ki hem cinsimle aldatırsa daha çok zoruma gider.
Meselesi yani. Belki de
Ben gay olduğunu öğrensem daha çok üzülürdüm.
Yok, üzülmem ben. Toplum baskısı yüzünden belki benimle birlikteydi. Ne güzel tercihlerini öğrenmiş olurum. Ama bir kadınla aldattığını düşünsene.
Bence o senin ego tatmininle de alakalı. Başka bir kadını
Arkadaşlık bitmiş. Bu kavga etmiştir bu arkadaş.
kendine rakip olarak görüyorsan hani kıskançlık ya da hani üzülürsün ama ben bir erkekten daha çok etkilenirim. Düşünsene o kadar uzun süre birliktesin ve sonra gay olduğunu öğreniyorsun. Üzer. <laughs>
İkisi de zoruma gider abi ama bir kadın da aldatması daha hoşuma gider çünkü ben de katılırım aralarına.
Kızla çok zoruma gider, erkekle de desteklerim sonuna kadar. Bilmiyorum.
Katılırım aralarına.
Kızla
Üzer.
İkisi de zoruma gider abi ama bir kadın da aldatması daha hoşuma gider çünkü ben de katılırım aralarına.
Üzer.
İkisi de zoruma gider abi ama bir kadın da aldatması daha hoşuma gider çünkü ben de katılırım aralarına.
Kızla çok zoruma gider, erkekle desteklerim sonuna kadar. Bilmiyorum ya. Şimdi bir de benden güzelse çok kıskanırım.
Ha, ikisi de zoruma gider. Allah Allah. İkisi aynı yere varmıyor mu?
Sevgiliniz sizi bir kızla mı aldatsa yoksa erkekle mi, hangisine daha çok üzülürdünüz?
İkisine de üzülmem. Hak ediyordur. Hakkı var canım. Denesin yani, belki farklıdır.
Ha, her ikisi de zoruma gider yani. Niye aldatsın ki? Aldatan aldanır sonuçta.
Sevgilin seni bir kızla mı bir erkekle mi aldatsa daha zoruna gider?
Yani ya kız kızı olsa hoşuma
Benim götüm yani. <laughs> Götüm deyip geçecek gibi.
gider. Ama bir erkekle olsa da zoruma gider ya. <laughs> Çok pis koyar. Sevgilisi yok. Sevgilim yok ki.
<laughs> Ya bunlar müthiş adamlar.
Erkekle aldatsa daha çok zoruma gider. Hiç olmazsa öbürüne ortak oluruz.
Sevgilim beni aldatsa ben de üçüncü olurdum.
Valla sol çaprazda karım duruyor. Hani o yokmuş gibi cevap versem herhalde erkek derdim ya, erkek de aldatmasın derdim herhalde. Kadın daha masum görünüyor ya. Ne diyeyim şimdi?
Erkekle aldatsa zoruma gider. Neden? Çünkü çükü var. Erkekle aldatsa daha çok zoruma gider. Sevgilim yok zaten.
Allah'ım ya abi, ne tür sorular abi bu. <laughs> Çok ilginç yani. Abi yani şimdi abi tabii ki erkekle ya. Ya o da bir tuhaf yani. O da bir tuhaf bir şey de. Ya ikisi de
<laughs> İşte aradım cevap yazıyor. Kuantuma bak.
tuhaf da tabii ki ya kötünün evet iyisi olmuş oluyor yani.
İkisi de aynı varlık olduğu için ikisi de hatalıdır, ikisi de yanlıştır.
Was ist für dich schlimmer? Wenn deine Freundin mit einer Frau fremd geht oder eher mit einem Mann?
Natürlich, wenn meine Freundin mich mit einem Mann betrügt. Ist viel schlimmer.
Bir erkekle aldatırsa benim için daha kötü olacağını söyledi.
İkisine de üzülmem. Çeker gider kardeşim, çok da umurumda.
Helal lan.
Yok ki.
Yani aldatmamasına daha çok üzülürdüm ama şey aldatmasına fark etmez aldattıktan sonra.
Erkeğe daha çok üzülürüm herhalde. Çünkü gay neden benimle çıktı yani.
Ne diyeyim ben? <laughs> Biraz sahip bir soru oldu ama. <laughs> Zor bir soru oldu ya. Şimdi zor bir soru oldu da.
Ya ne diyeyim ki, yardım edin evet arkadaşlar.
İkisini de kabul etmezdim.
Yani kızla aldatsa daha çok üzülürdüm. Erkekle olsa saygı duyardım. Ülke iyi yerlere gidiyor derdim.
Kızla aldatsa daha çok üzülürdüm ya. Değişik gelirdi daha önce.
<laughs> Ellerinde niye ürünler var abi? Bir de böyle sponsor içerik gibi baksana tutmuşlar.
Karşılaşmadım böyle bir durumla.
Erkekle aldatsa daha üzülürdüm. Neden? Çünkü etete değmiyor. Hiçbir sıkıntı yok, hiçbir sıkıntı yok yani. Plastik benim için kafi yani. Hiçbir sıkıntı.
İki türlüsü. Sonuçta aldatmak.
Çok tehlikeli bir şey. Çok tehlikeli bir soru.
Sen cevapla fark.
Yani şimdi erkeği anlamam, kadın apayrı bir şey yani. Yani bu İslamiyet'te böyle bir şey yok. Ama bunu bilmiyorum, kabul edenler var mı yok mu? Bana göre ben etmem yani.
Kadınla aldatsa daha çok.
Neden?
Kadınla, çünkü ben de onu aldatmak isterdim belki.
İkisine de üzülürüm ya.
Kadınla, çünkü ben de onu aldatmak isterdim belki.
İkisine de üzülürüm ya.
Neden?
Yani
Anladım. Kadınla aldatması diyor çünkü ben de diğer kadınla yani onu aldattığı kadınla aldatmak isterdim belki diyor. Değişik bir bakış açısı koydu ortaya. Doğru mu düşündüm lan, öyle mi dedi? Herhalde öyle dedi ya.
Yani gönül ilişkisi kuruyorsa özellikle ikisine de üzülürüm. Ne fark eder?
Ya ne biçim soru lan bu?
Erkek de ya. Bilmiyorum. Hem cinsim olduğu için kadınla aldatsa o kadar zoruma gitmez.
İkisiyle aldatsa üzülürüm tabii ki. Erkekle daha çok herhalde. Yok, o kadar değmez. Erkek olunca daha bir koyar.
Yani aldatmanın bir şeyi yok. Fark etmezdi benim için yani.
Hiç aldatmasın abi. İkisi de zoruma gider. Öyle şey olur mu? Erkekle aldatırsa daha çok zoruma gider.
Erkekle aldatsa daha çok zoruma gider. Yani demek ki benden hoşlanmıyormuş başkasına gittiğine göre. Evet, o da var. Demek ki benimle sadece öylesine konuşuyormuş.
Sarı Mikrofon. Türkiye
Oğlum anlık sorunca da bir error veriyor demek insanlar bazıları.
<laughs> Değil mi? Ayırt edemedi orada. Sence sorun o mu? Ya bunlar tabii arkadaşlar şey sorular yani hani error verdirtme. 45'in %20'si kaç? Ben biliyorum. Helal lan. Helal lan Paltravo. Tak diye 9'u koydun. Benzin mi dizel mi? Ne bilsin lan kızcağız benzin mi dizel mi?